Ayça, bu Recep var ya çok kültürlü. Bana bütün gezegenleri anlattı.
Bu ekibin hepsi kültürlü Kemal. Üçümüzün farklı alanlara ilgisi var. Bu da bizi çok iyi etkiliyor.
Ayça haklı Recep. Mesela sen bana uzayda olan bazı şeyler hakkında bilgi verdin. Ben de sana gezegenleri öğretiyorum. Böyle karşılıklı bir döngü içindeyiz.
Öyleyse sana yeni bir bilgi daha vereyim mi Recep?
Ne konuda Kemal?
Mesela bin dokuz yüz ellilerde Amerika ile Rusya'nın Ay'ı nükleer bomba kullanarak patlatmak istediğini biliyor muydun?
Bildiğimiz uydu olan ay mı?
Aynen öyle. Çok çılgınca değil mi?
Evet de bunu bir ülke neden yapmak istesin ki?
Anlatayım Recep. Şimdi bin dokuz yüz elli ve bin dokuz yüz doksan arası döneme Soğuk Savaş dönemi deniliyor. Ortada bir savaş yok ama savaş havası var. Çünkü bu dönemde Amerika ve Sovyet Rusya bir yarış içinde birbirlerini geçmek için uğraşıyorlar. Uzayda bu dönemde çıkılıyor. Amerika ve Rusya diyor ki ilk ben çıkacağım. Diğeri de diyor ki ilk ben çıkacağım ve çıkıyorlar. Bu onlara yetmiyor.
Daha ne yapabilirler ki? Zaten en zor işi yapmışlar. Uzaya çıkmışlar.
Ay'ı nükleer bombayla patlatmayı düşündüler Recep. Nasıl bir fikir?
Uydumuz olan ayı değil mi?
Evet aynen öyle. Şu an üstünde olduğumuz var ya.
Ne kadar saçma bir şey. Olur mu öyle bir şey?
İşte aynısını senin gibi o zamanlarda düşünenler de oldu. Dediler ki siz böyle bir şey yapıyorsanız da ya o nükleer bomba dünya düşerse ne olacak? Bu durumun tehlikeli olduğunu gören Amerika ve Rusya bu projeden vazgeçiyor.
Mantıklı bir karar vermişler. Bir de deneseydiler kim bilir bu proje kaç insan öldürürdü.
Aynen öyle. Bir de Japonya'yı biliyorsun. Amerika ikinci Dünya Savaşı'nda iki tane nükleer bomba attı. Günümüzde Japonya'da hala insanlar tuhaf şekilde doğuyor.
Evet, doğru diyorsun. Mesela Japonya'da bitkiler çok kötü etkilenmişti ve günümüzde bu durum düzelmeye başladı.
Evet, zaten bundan dolayı ülkeler toplanıp bir anlaşma yaptılar. Bu anlaşmada nükleer bomba kullanmayı yasaklıyorlar. Ama bakalım uyan olacak mı? Çünkü dünya şu anda üçüncü Dünya Savaşı'na doğru gidiyor.
Doğru diyorsun Kemal. Neyse gel biz kaldığımız yerden devam edelim. Bugün sana iki gezegen daha anlatacağım.
Tamam Recep, hadi gidelim.
Evet Kemal, bugün sana Satürn ve Uranüs'ü anlatacağım. Üşümeye hazır mısın?
Üşümek mi? Bu gezegenler soğuk mu?
Evet, biraz soğuk. İlk önce Satürn'e bakalım, sonra anlatmaya başlayayım.
Tamam Recep, bakalım.
Şimdi Kemal, Satürn ve eski Türkçedeki adıyla Sekentir ya da Sekendiz, Güneş'e en yakın altıncı gezegen ve Jüpiter'den sonra Güneş sistemindeki en büyük ikinci gezegendir. Ortalama yarıçapı Dünya'nın yaklaşık dokuz buçuk katı olan bir gaz devidir.
Gaz devi mi? Yani Satürn, Jüpiter gibi bir gaz gezegeni mi?
Evet Kemal, Dünya'nın ortalama yoğunluğunun yalnızca sekizde birine sahiptir. Ancak Dünya'dan doksan beş kat daha büyüktür. Satürn neredeyse Jüpiter büyüklüğünde olmasına rağmen Jüpiter'in kütlesinin üçte birinden daha azına sahiptir. Satürn Güneş'in etrafında dokuz buçuk yıllık bir yörünge periyoduyla dolanır. Satürn'ün iç kısmının derin bir metalik hidrojen tabakası, sıvı hidrojen ve sıvı helyumdan oluşan bir ara tabaka ve son olarak gazlı bir dış tabaka ile çevrili kayalık bir çekirdekten oluştuğu düşünülmektedir. Satürn, üst atmosferdeki amonyak kristalleri nedeniyle soluk sarı bir renk tonuna sahiptir. Metalik hidrojen katmanı içindeki bir elektrik akımının Satürn'ün Dünya'nınkinden daha zayıf olan ancak Satürn'ün daha büyük olması nedeniyle Dünya'nınkinden beş yüz seksen kat daha büyük bir manyetik momente sahip olan gezegensel manyetik alanına yol açtığı düşünülmektedir. Satürn'ün manyetik alan gücü Jüpiter'in manyetik alan gücünün yaklaşık yirmide biri kadardır. Uzun ömürlü özellikleri ortaya çıkabilse de dış atmosfer genellikle yumuşak ve kontrasttan yoksundur. Satürn'deki rüzgarların hızı saatte bin sekiz yüz kilometre saate ulaşabilir.
Öyleyse Satürn'de ayakta duramayız. Biz de dünyadaki rüzgara dayanamıyoruz. Satürn'dekine nasıl dayanacağız?
Gitmeyeceğimiz için düşünmeye gerek yok. Gezegen daha az miktarda kayalık döküntü ve toz ile esas olarak buz parçacıklarından oluşan parlak ve geniş bir halka sistemine sahiptir. Gezegenin yörüngesinde altmış üçü resmi olarak adlandırılmış en az yüz kırk altı uydudan oluşan bir uydu sistemi olduğu bilinmektedir. Bu sayıya halkalarındaki yüzlerce uyducuk dahil değildir. Satürn'ün en büyük uydusu ve Güneş sistemindeki ikinci en büyük uydu olan Titan, Merkür gezegeninden daha büyüktür ve Güneş sisteminde önemli bir atmosfere sahip olan tek uydudur. Satürn'de bir gün on saat on dört dakikadır. Satürn'de bir yıl yirmi dokuz dünya yılına eşittir. Yani Satürn'ün Güneş etrafındaki tam turu on bin yedi yüz altmış gün sürmektedir. Güneşe yakınlığı bakımından yedinci sırada bulunan Uranüs'te bir gün on yedi saat sürerken bir yıl otuz bin altı yüz seksen bir günde tamamlanır. Satürn'de çoğunlukla hidrojen ve helyumdan oluşan devasa bir toptur ve gerçek bir yüzeyi yoktur. Ortalama sıcaklığı eksi iki yüz yirmi derecedir.
Yok abicim yok, biz cidden gitmeyelim. Bir yıl on bin gün sürüyor ve sıcaklık eksi iki yüz yirmi dereceymiş. Biz daha dünyada hava eksi bir derece olunca donuyoruz. Buna hiç dayanamayız.
Aynen öyle Kemal. Çünkü güneşten uzakta olduğu için soğuk oluyor. Yakında olsa sıcak bir gezegen olurdu.
Yok yok, bizim dünya daha güzel bir yerde. Üçüncü sırada, ne soğuk ne sıcak, ne güzel.
Evet bak o da doğru. Gezegenimiz güzel. Şimdi Kemal sana Uranüs'ü anlatacağım. Ama geçmeden önce buna da bakalım. Uranüs Güneş'e yakınlık bakımından yedinci sıradaki gezegendir. Gazlı cam göbeği renginde bir buz devidir. Gezegenin büyük bir kısmı astronominin buz ya da uçucu maddeler olarak adlandırdığı maddenin süperkritik fazındaki su, amonyak ve metandan oluşur.
Öyleyse bunda hiç yaşanmaz. Çünkü metan gazı çok tehlikeli bir gaz olduğunu biliyorum.
Evet doğru. Gezegenin atmosferi karmaşık katmanlı bir bulut yapısına sahiptir ve tüm Güneş sistemi gezegenleri arasında ile en düşük minimum sıcaklığa sahiptir. Gezegenin seksen iki derecelik belirgin eksensel eğimi ve on yedi saat on dört dakikalık bir geriye dönüş periyodu vardır. Bu güneş etrafındaki seksen dört dünya yıllık bir yörünge döneminde kutuplarının yaklaşık kırk iki yıl sürekli güneş ışığı aldığı ve ardından kırk iki yıl sürekli karanlık olduğu anlamına gelir.
Bizim kutuplar gibi altı ay gece altı ay gündüz oluyor.
Uranüs, Güneş sistemi gezegenleri arasında en büyük üçüncü çapa ve en büyük dördüncü kütleye sahiptir. Mevcut modellere göre uçucu manto tabakasının içinde kayalık bir çekirdek ve onu çevreleyen kalın bir hidrojen ve helyum atmosferi bulunmaktadır. Üst atmosferinde eser miktarda hidrokarbon ve karbonmonoksit ile birlikte karbondioksit tespit edildi. Uranüs'ün atmosferinde dokuz yüz kilometre bölü saat en yüksek rüzgar hızı, kutup örtüsündeki değişimler ve düzensiz bulut oluşumu gibi açıklanmayan birçok iklim olayı vardır. Gezegen ayrıca diğer dev gezegenlere kıyasla çok düşük iç ısıya sahiptir ve bunun nedeni belirsizliğini korumaktadır. Diğer dev gezegenler gibi Uranüs'ün de bir halka sistemi, bir manyetosferi ve birçok doğal uydusu vardır. Son derece karanlık olan halka sistemi, gelen ışığın yalnızca yaklaşık yüzde ikisini yansıtır. Uranüs'ün yirmi sekiz doğal uydusu, on üçü küçük iç uydular olmak üzere bilinen on sekiz normal uyduyu içerir. Daha uzakta gezegenin daha büyük beş uydusu vardır. Miranda, Ariel, Umbriel, Titana ve Oberon. Uranüs'ten çok daha uzakta yörüngede dönen dokuz düzensiz uydu vardır.
Bunların bu kadar uydusu varken bizim ayın masumluk peki?
Boş ver, bizim ayımız bize yeter. Neyse. Gezegenin manyetosferi oldukça asimetriktir ve halkalarının ve uydularının kararmasının nedeni olabilecek birçok yüklü parçacığa sahiptir. Uranüs çıplak gözle görülebilir ancak çok sönüktür ve William Herschel tarafından ilk kez gözlemlendiği bin yedi yüz seksen bir yılına kadar bir gezegen olarak sınıflandırılmadı. Keşfinden yaklaşık yetmiş yıl sonra gezegene Yunan ilkel tanrılarından biri olan Yunan tanrısı Uranüs'ün adının verilmesi konusunda fikir birliğine varıldı. iki bin yirmi dört yılı itibarıyla bin dokuz yüz seksen altı yılında Voyager iki sondası gezegenin yanından geçtiğinde sadece bir kez yakından ziyaret edildi.
Bu Yunanlar ve Romalılar tanrılar her şeye isim vermiş. Biraz bizim kralların isimlerini de koysunlar.
Güzel fikir ama yapmazlar. Günümüzde teleskoplarla çözülebilmesine ve gezegen bilimi dekadal araştırmasının önerilen Uranüs yörünge ve sondası görevini iki bin yirmi üç iki bin otuz iki araştırmasında yüksek öncelik haline getirme kararının ve bir alt sondasıyla gezegenin yanından geçme önerisinin gösterdiği gibi gezegeni yeniden ziyaret etme arzusu çok fazladır.
Boş versinler ya, ziyaret edip ne yapacaklar? Hem bayağı uzakta hem soğuk.
İnsanlar merak ediyor. Dünya ve diğer gezegenlerin aksine kendi etrafında ters yöne, doğudan batıya doğru döner. Uranüs'ün bir günü on yedi saatten biraz fazladır. Tam olarak on yedi saat on dört dakika sürer. Uranüs ortalama eksi iki yüz yirmi dört santigrat derece sıcaklıkla Güneş sistemindeki en soğuk atmosfere sahip gezegendir. Atmosferin en dış katmanı egzosfer, gezegenin merkezinden yirmi beş bin kilometre uzaklığa ulaşır. Sıcaklık o bölgede dört yüz seksen santigrat derecedir. Basınç ise bir bar değerinin trilyonda biridir.
Eksi iki yüz yirmi dört derece mi? Neyse Recep, ben üşüdüm, hadi Mekke'ye gidelim. Soğuğu sevmem.
Ben de Kemal, ben de. Bu konuda seninle aynı fikirdeyim.
Patron geliyorlar, geliyorlar.
Kim geliyor? Yoksa uzaylılar mı?
Yok be patron, ne uzaylısı?
Değil mi? Sen öyle aniden geliyor deyince uzaylılar geliyor sandım. Uzaylılar değilse kim geliyor?
Astronotlarımız geliyor. Çünkü uzayda işleri çok azaldı. Birkaç güne gelmeleri için hazırlık yapmaya başlayabiliriz.
Deme ya, daha yeni göndermedik mi? Ne ara işleri bitti?
Patron kaç hafta oldu farkında mısın? Tabii gelecekler. Sen de bayağı yaşlandın ha patron.
Ne yapalım oğlum? Zaman çok hızlı geçiyor. Sen daha gençsin, ondan fark etmemişsindir.
Böyle deme patron. Ben senden daha yaşlıyım aslında.
Ne saçmalıyorsun Kartal? Bunun olması mümkün değil. Bir kendine bak, bir de bana bak.
Fiziksel olarak genç olabilirim ama ruhsal ve akılsal olarak çok yaşlıyım patron.
Ya git saçma sapan konuşma Kartal. Ben de bir şey diyeceksin sandım. Neymiş ruhsal ve akılsal olarak yaşlıymış. Ne yaşadın be oğlum?
Çok çalıştım patron. Bu genç yaşımda bayağı çalıştım. Artık emekli olup dile tutar, bahçe işleriyle uğraşırım.
Bu kadar abartma be oğlum. Gören sanki her gün yüz kiloluk taş kaldırıp indiriyorsun.
Ah ah patron, beni bir gün anlayacaksın.
Bak hala konuşuyor. Git Kartal git. İş beklemez. Sen hala buradasın. Koş bakayım koş.
Tamam patron tamam gidiyorum.
Allah'ım sen aklıma mukayyet ol. Ben bunun yüzünden delireceğim.